Öncelikle istemeden de olsa salonun yaş ortalamasını çok yükselttiğim için kusura bakmayın. Ee, şimdi sunuş hazır mı? Ha. Şimdi tabii zor bir konu. Ee, bir kere öncelikle ev sahibi B T K'ya, sponsorlar Havelsan'a, işte görebildiğim kadar unuttuklarım varsa hepsine teşekkür ediyorum. Şimdi biz Türkiye Teknoloji Geliştirme Vakfı olarak bin dokuz yüz doksan bir yılından bu yana teknoloji üreten Türkiye sloganıyla ekosistemi desteklemeye çalışıyoruz. Tabii ilk başta fon dağıtarak, fon yaratarak, teknoloji yatırımlarını fonlayarak başlayıp daha sonra ekosistemin ihtiyaçlarına göre programlarımızı tadil ettik ve bir şekilde ekosisteme nasıl düşünerek, think tank rolünü de oynayarak katkı yaparız derken tabii ki ister istemez e, teknoloji konularını tartışmak için e, yapay zeka vesaire deyince yolumuz harikulade insanlarla e, çakıştı. İşte deep learning topluluğu, organizasyon biçimleri, çalışma usulleri, bugünü düzenlemeleri ve işte bilmiyorum en azından sayısal olarak da oldukça kalabalık. Kendilerine de ayrıca ben teşekkür etmek istiyorum. E bana da ülkemizin yapay zeka stratejisiyle ilgili konuşur musunuz dediler. Zaten itiraz etmek mümkün değil kendilerine. Öyle de bir çalışma biçimleri var. Kendilerine de ayrıca teşekkür ederim. Şimdi bir kere ulusal strateji oluşumu kolay bir şey değil. Hele de seksen küsür milyon stratejistin yaşadığı bir ülkedeyseniz. Bunu bir kenara koyalım. İkincisi buna ek olarak firma stratejisi, ondan sonra bireysel strateji, sektör stratejisi, ürün stratejisi gibi konular ayrıdır. Yani ondan ayrı bir tartışmadır. Bir diğer konu da bu sadece şahsıma veya bir kuruluşa mal edilecek bir şey değildir. Fakat kafanızda bir takım ışıkları yakabiliyorsak, bir takım soru işaretleri oluşturabiliyorsak, yani ben yanıttan çok kafanızda soru işareti oluşturmayı tercih ederim. Ee, ilerleyelim. Ha, ben basacağım değil mi? Pardon. İşte dedik yaş ortalaması diye. Şimdi robot kelimesinin etimolojisi tartışıldı mı bilmiyorum. Ee, bir önceki yüzyılın başlarında bir yerde Karel Čapek olacak. Ruhr oyununda geçmiş. Kardeşi bulmuş. Zaten Rusça, Slavca dillerini bilenler rabotat çalışmaktan geliyor. Köle anlamına geliyormuş. Robot köle demek. Hatta ilginç bir hikaye var. Oturup bir gün bunları tartışacağız muhtemelen. Bizim gibi insan görünümlü, aynen fizyolojisi insan olan robotlar e, her şeyi onlar yapmaya başlıyor. Bir süre sonra bilinç geliştiriyorlar. Tabii insanoğlu çalışmadığı için aylaklaşıyor. Hatta üremeyi bile bir kenara bırakıyor diyelim. Bu robotlar dönüyor ve şeye karar veriyorlar. Biz köleyiz ama bu insanlar da hiçbir işe yaramıyor. Dünyaya da bir katkıları yok. Teker teker onları imha ediyorlar. Geriye bir kişiyi bırakıyorlar. O da el emeğiyle çalışan bir insan. Onu bırakıyorlar. Böyle bir hikaye var. İlginçtir. Geleceğe dair bizi düşündüren bir projeksiyondur diyelim. Şimdi bunu niye koyduk buraya? Bir, önce saati düşünüp şunu düşünüp dikkatleri nasıl toplarız diye. İkincisi, Bize, bizlere hizmet edecek, hayatımızı kolaylaştıracak, sorunlarımızın çözümünde önemli rol oynayabilecek olguları tartışacağız ve konuşacağız. Şimdi bir kere yapay zeka yeniden, bunların hepsini tartışmışsınızdır. Yapay zekacılara yapay zeka öğretmeye gerek yok ama kural tabanlı öğrenmenin yanına o yok olmadı. Öğrenme tabanlı, özür dilerim, kural tabanlı algoritmaların yanına öğrenme tabanlı yaklaşımları getirdik. İşlemci hızları arttı. Bir sürü şey bir araya geldi bunun olması için. G P U'lar geldi ki oyun sektörü, ben hala oyun oynuyorum yaşıma göre, bilgisayar oyunu. Oyun sektörünün bundaki katkısını yadsıyamayız. Süper bilgisayarlar, paralel işlemciler, algoritmik gelişmeler ve bazı kuruluşların elinde ciddi biçimde büyük veri birikmeye başladı. Hepsini bir araya getirdiğinizde ki özel kuruluşların elinde biriken veri son dönemlerde muazzam. Ve özellikle de kurala bağlayamadığımız veya kurala bağladığımızda düşük maliyette çözemediğimiz problemleri çözer hale geldik. Yanılmıyorsam bin dokuz yüz seksen altıdaki bir makale dönüm noktasıydı. Backward propagation falan olması lazım. O günden bugüne de bu konularla ilgili çalışılıyor. Şimdi yapay zeka ve diğer teknolojiler tek başına münferiden, izole bir biçimde çalışmayacak bu. Başka şeyler de gelecek, bazılarını hızlı hızlı geçeceğiz. Bir kere bir verimlilik patlaması yaşayacağız. Yani nüfusunuzun büyüklüğü, popülasyon sayısı, yaş, yaşınızın yüksekliği falan gibi şeyler dezavantaj olmaktan çıkacak. Hassas bireysel çözümlerden bahsediyoruz. Herkesin ihtiyaç duyduğu eğitimin verilmesi. On binlerce ağaç arasında binlerce dönüm içinde her bir ağacın ihtiyaç duyduğu gıdanın, suyun vesairenin verilmesi, onun ihtiyaçlarının karşılanması. Böylece bir verimlilik patlaması göreceğiz. E, hassas bireysel çözümlere daha eklemeler yapabiliriz ama bu arada bu gene hassas bireysel çözümler ek olarak kestirimci bakım, predictive maintenance. Kişiler, arabalar, uçaklar, hatta e, yiyeceğimiz eti oluşturan e, canlı hayvanların bile tek tek ilgisinin e, toplanacağı, bir şekilde onlara göre çözüm geliştireceği günler. Hayat hızlanacak, daha fazla boş zamanımız olacak. Bu ilginç, nelerle uğraşacağız? Mekandan bağımsızlaşacağız. Eğitimler evde verilebilecek, kişiye özel mesela. Büyük verisi olanlar şanslı. Mesela şöyle düşünün, iki ülke, biz ve Çin, sağlık verili, e, sağlık algoritmalarımızı yarıştırıyoruz. Şimdi o benim on beş yirmi misli büyüklüğümde popülasyondan veri çekiyor. Değil mi? Büyük verisi olan şanslı. Yani o ülkelerin öyle şansları olacak. Veya büyük ekosistemler. Avrupa işte beş yüz dört yüz beş yüz milyon kişi bir arada veriyi inceliyor olabilecek. İş ve çalışma modelleri değişecek. Ee, mahremiyetin sonu, tabii bu arada her şey çok pembe tablo değil. Mahremiyetin sonu hatta bizler için e, son özgür nesil deniyor. Her şeyimiz kayıt ve kontrol altında. İnsanlık krizleri yaşanacak. Çünkü çalışmalar, şunlar bunlar. Bunların hepsini düşünmek lazım. Çünkü tam bu filmin benzerini yirmi beş yıl önce biz Türkiye'de gördük. Ben ODTÜ Makine Mühendisliği bölümünde öğrenciyken bizim A bloğumuzda Fortran laboratuvarı vardı. Arkada bir laboratuvar daha var. Tam bugünler, tam bugünler yirmi beşinci yılda Türkiye'de deneysel olarak dediler internet geliyor.
Gittik, inceledik, böyle yeşil ekranlar, pek çoğunuzun hayal edemeyeceği şeylerden bahsediyorum. Bunları gördükten sonra bugün hangi noktaya geldiğimizde değerlendirdiğimizde hakikaten değişti ee, diyelim. Şimdi yeniden aslında henüz yeni başlıyoruz. Hedef tabii genel yapay zeka. Yani belli spesifik problemleri çözmekten çok genel yapay zeka, pek çok şeyi çözebilen yapay zeka ama oldukça mesafe var ve ciddi de aslında balon oluştu ve şişirilmiş beklentiler var. Yani sapla saman birbirine karıştı. Bu gerçeği ayıklamak da bizlerin görevi. Biz farkındayız. Aslında herkes farkında. Bakın dünyadaki stratejik çalışmalara baktığımızda ulusal çalışmalar, Amerika Birleşik Devletleri ki aslında tek bir çalışma yok, parça parça var. Yani tek derli toplu ulusal strateji kurmamış olan yer Amerika ama bir sürü stratejileri var, bir sürü de kaynakları ayırdı. Almanya, Avustralya, Avusturya, Birleşik Arap Emirlikleri, Çin, Estonya, Finlandiya, Fransa, Güney Kore, Hindistan, İngiltere diyoruz biz ama Birleşik Krallık, İsveç, İtalya, Japonya, Kanada, Malezya, Meksika, Polonya, Singapur, Tayvan, Tunus, Yeni Zelanda. Dijitalleşme stratejileri içinde çok ciddi buna yer ayırmış olan ülkeler Danimarka ve Kenya. Hatta blockchain ile birlikte tartışıyorlar. Üst düzeyde irade bildirenler. Bunu ayrı tuttum. Birleşik Arap Emirlikleri bakan atadı. Sembolik bir şey olabilir. Fakat o ülkelerde yurt dışında iyi eğitilmiş gelen, ondan sonracığıma dünyayı tanıyan ve ülkelerini ve dünyayı değiştirmek hevesinde olan prensler falan var. Rusya en üst düzeyden irade beyan ettiler. Biz stratejik planlarını göremedik ama işte Rusya Devlet Başkanı Sayın Putin'in dönüp e, bu teknolojiye, bu, bu küreye, bu o dünyaya, yani yapay zeka dünyasına hakim olan dünyaya hakim olur dedikten sonra aksiyon almadıklarını da düşünemeyiz. Suudi Arabistan tabii çok sembolik bir şey. Oradaki robotun teknik değeri de tartışılır ama bir robotu vatandaş olarak kabul etti. Ee, özgür iradesi olmayan bir varlığın vatandaş olmasını ayrı bir tartışmak lazım ama sembolik bir değeri var. Uluslararası çalışmalar var. Avrupa Birliği, Birleşik Arap Emirlikleri, Hindistan bir stratejik inisiyatife girdi. Charlevoix Komisyonu diye G yedi ülkelerinin oluşturduğu bir çalışma grubu var. Fransa, Kanada, Nordik Baltık bölgesi, O E C D. Şimdi bunlar ne diyor? Bir kere önce bir dünya ne yapıyor ona bir bakalım, sonra bizi tartışacağız. Büyük bölümü bir kere iki bin on yedi iki bin on sekiz dönemine ait çalışmalar ve hepsi birbirinden farklı. Copy paste yok. Yani belki altını çizeceğimiz kopya yok. Copy paste çalışma pek yok. Hepsi kendi ihtiyaçlarına göre odaklanmışlar. Nelere odaklanmışlar alanlar? Mesela bilimsel araştırma ve bilgi üretimi, yetenek geliştirme, eğitim, kamu ve özel sektörün bu alana uyumlandırılması, etik, etik, hukuk, düzenlemeler ve standartlar, veri paylaşım politikaları, dijital fiziksel altyapı gibi şeyler. Şimdi burada yol haritaları geliştiriliyor. Çok hızlı hareket ettiler stratejiyi çıkarttıktan sonra bazıları. Mesela şu an Estonya bunun hukukunu geliştiriyor. Oturdu yazıyorlar.
Bütçeler tahsis ediliyor, küçüklü büyüklü, bazıları da eyleme geçiyor. Böyle bir noktadayız. Şimdi esas fırtına iş dünyasında kopuyor. Size göre sol tarafta e, en büyük bilişim firmalarının startup satın almaları diyelim. Gittikçe artıyor. Sağ tarafta da e, venture capital firmalarının, risk sermayesi, girişim sermayesi firmalarının e, açıklanmış, disclosed diyor, yani açıklanmış e, para harcamaları, firmalara yatırımları. beş milyar, işte yıl kaç? iki bin on altı. beş milyar dolar kadar. Yani iş dünyasında muazzam bir fırtına kopuyor. Firmalar yetenek teminine, yetenek kullanımına ve algoritma eğitimine odaklanmış. Ne kadar çok algoritmayı alır eğitirsem bulut üzerinden bu diyorlar. Şimdi geçelim. Bilgi dağılımı dengesi dünyada bozuluyor arkadaşlar. Hani biz gelir dağılımı bozukluğundan bahsederiz ya. İşte zengin daha zengin oluyor, fakir daha fakir oluyor. Bilgi dağılımı da bozuluyor. Milyonların çok az şey bildiği, bir grup insanın çok fazla şey bildiği yere doğru gidiyoruz. Hatta bu yapay zeka marifetiyle artacak. Peki biz ne yapacağız? Bu arkadaki resim de bu arada merak ederseniz e, Sisyphos efsanesidir. Ne anlama geldiğini muhtemelen merak edenler inceleyecektir. Biz ne yapacağız? Çünkü pek çok çalışmalar yapıyoruz, ilerliyoruz. Biz ne yapacağız? Aslında stratejik tercih olarak biz hiçbir şey yapmayacağız. Bu konuyu kendi oluruna bırakacağız da bir tercihtir. Ben bunu tercih etmem. Yani ben bunu tercih etmem ama bu da bir tercihtir. Fakat eğer öyle demiyorsak oturup bir şeyler yapacağız. Şimdi ben bunu da beş başlık altında sizlerle tartışmak istedim. Türkçe, araştırma ve bilgi üretimi, düzenlemeler, insan kaynakları ve ekosistem olarak. Şimdi bir, Türkçe. En başa bunu koydum. Çünkü buna bizden başka sahip çıkan olmayacak. Bizim dilimiz, ben çok güçlü bir dil olduğuna inanıyorum. Matematiğinin de kendi içinde çok güçlü olduğuna inanıyorum. Sondan eklemli bir dil olduğu için zorlanmalar olduğunu biliyorum. Cermanik dilleri çalışanlara göre algoritmik farklılıklar doğacağını görüyoruz. Zaten çeviriler falan da tam olmuyor. Bu dili biz konuşuyoruz. Bir de bize çok yakın konuşan işte Güneybatı Türk dilleri, Oğuzca yüz yüz yirmi milyon kişi var. Birinci ve ikinci dil olarak. Yani biz kendimiz için çözdüğümüz bir takım problemleri Azerbaycan için, ne bileyim Türkmenistan için, şura bura için de çözebiliriz gramer yapılarından dolayı. Çok ciddi ilgi bekliyor çünkü şöyle deniyor, gidip görüşüyoruz ekosistem içinde. Türkler dahi Türkçeyi pek çalışmıyor. Biz çalışmazsak başkaları zaten çalışmayacak ve biz insanların önemli bir bölümü bundan mahrum bırakacağız. Bunun yanında e, hukuki metin inceleyeceksiniz. E bunu bilmeye ihtiyacımız var. Yani dile hakimiyet, Türkçe ile ilgili çalışma, doğal dil işleme vesaire vesaire, burası çok ciddi ilgi bekliyor. Tabii burada sadece ve sadece araştırmacıların üzerine bir yük ver, bindirmek değil, bir şey daha yapmak lazım. Kamusal metinlere ihtiyaç var. Bunları bize açın diyorlar. Yani çalışmak isteyen insanlar da yeterince veri bulamıyor. Buna geleceğiz. Veri bulunamıyor. İçeride veri üretemiyoruz, veri bulamıyoruz. Araştırma ve bilgi üretimine gelelim. Bir kere burada bir yaklaşım değişikliği yapmaya ihtiyaç var.
Bugün bizi mevcut ekonomik koşullara getiren şey üstte yazdığımdır. Bilgi ve teknoloji üretmeden sadece bunları bir araç olarak kullanıp kestirme yoldan ticari fayda sağlamaya çalışmak. Bu mümkün değil. Zaten sürmediğini görüyoruz. Peki biz bu alanda bilgi üretiminde ne durumdayız? Bir sürü istatistikler var. Ben oturdum. Daha önce incelenmediği için de basit bir şeye baktım. Mesela lisansüstü eğitim ve tezler ne durumda diye. Şimdi bu akademik tezler Temmuz iki bin on sekiz YÖK'ten alınmadır. Bir kere bin dokuz yüz elli altı yılından bu yana beş yüz beş bin küsür tez yapılmış. Buna tıpta uzmanlık tezleri de dahil. Yapay zeka bin dokuz yüz doksanda ilk tez yapılmış. Bu tüm lisansüstü. Master, doktora vesaire dahil. iki yüz kırk altı tane. Makine öğrenmesi yüz doksan beş tane. Derin öğrenme otuz iki tane. Bunlar tamamlanmış olanlar toplam dört yüz yetmiş üç. Direkt toplayabiliyorsunuz çünkü hiçbiri bir diğerini anahtar kelime olarak tarif etmemiş. Makine öğrenmesi yazan yanına yapay zeka diye bir anahtar kelime tanımlamamış. Yani aslında bunları direkt de toplayabiliyorsunuz. Iskaladığımız, gözden kaçırdığımız şeyler vardır mutlaka. Mutlaka ama bu, bunu beş bin yapmaz. Böyle bir noktadayız. İki, bu alandaki doktoralara bakalım. Şimdi doktoraya bakma sebebimiz master kıymetsizdir, yüksek lisans tezi kıymetsizdir değil. Çünkü doktora çalışması doğası gereği yeni bilgi üretme iddiasındadır. Ya yeni bir yöntem geliştirir ya bir yöntemi yeni bir alana. Onun için bilimde yenilik dediğimizde bunları görüyoruz. bin dokuz yüz doksan altıda ilk doktora tezi yazılmış. Hatta e, tanımıyoruz kendisini ama galiba bir trafik kazasında da yazan kişi vefat etmiş. E, ve sosyal bilimler tezi. yüz kırk beş tane doktora çalışması var. Ben bunu bölümlere ayırdım. Bilgisayar bilimleri altmış dört. Bunun içinde algoritma ve yöntem çalışmaları dokuz. Alana uygulama elli altı tane. Mühendislik ve fen bilimlerinde altmış beş tane. Gene algoritma ve yöntem üç, alana uygulama altmış iki, sosyal bilimler on iki, eğitim bilimleri iki, tıp bir. Şimdi on iki algoritma ve yöntem, bunların on bir tanesi makine öğrenmesi başlığı altında yazılmış. Ve ağırlıklı olarak bu tezlerin çok büyük bir bölümü algoritmik bir yöntemin bir alana, bir probleme ya da bir veri setine uygulanması. Çapraz çok çalışma var. Mesela inşaat projelerinde maliyet analizi falan gibi şeyler, kestirme gibi şeyler çalışılmış. Bilgisayar bölümü çok tıp çalışmış. Onlar mesela orada elli altı sayısı var. Bu şey söylüyor, başka alanlar özellikle, başka alanlarda yapılan şey, yani bir algoritmayı alıyor, bir yerden veri buluyor, bunun üzerine bir çalışma yapıyor. Ee, Türk dili iki. Bir tanesi kural tabanlı, bir tanesi makine öğrenmesi tabanlı. Durum bu. Aslında bunun en az on yirmi katı olması gerekiyor bu sayfada görülen rakamların. Bilgi üretiminde e, yer almadan maalesef ticaret ve para üretiminde çok yer alınamıyor.
Şimdi doğrudan ilgili alanlar var. Tek başına yapay zeka alanını alamayız. Bu alanlar birinci derecede bu e, konuyu etkiler. Nörobilim. E, çünkü mevcut e, yapay sinir ağları reel sinir ağlarından, bizim beynimizden etkilendi ve burada çok ciddi çalışmalar ve birbirlerini besliyorlar. İkincisi işlemci ve donanım. Türkiye'de işlemci tasarımı yapıp yapmamak ayrı bir tartışma konusudur ama işlemci tasarımını iyi bilmemiz lazım. Bu alandaki gelişmeleri takip etmemiz lazım. Çünkü donanım tasarımı, özellikle de işlemci tasarımı burada başat rol oynuyor. Siber güvenlik her zaman, matematik ve istatistik. Bu bilimlerdeki gelişmeleri de takip etmek gerekiyor. Bunun yanına belki mantık ve felsefeyi de koyabiliriz. İster istemez bu tartışmaların bir yerinde veri bilimi, nesnelerin interneti, bulut bilişim, dijitalleşme, robotik, blockchain, cyber physical systems, augmented reality, virtual reality gibi şeyler de yer alıyor. Yani çok basitçe veriyi topla, analiz et, karar ver, uygula diye baktığımızda işte bir tarım sahası düşünelim. Bir sürü sensörden veri alıyor. Bunları analiz etti. Bu ağacın dibine kanatlı gübresi iki kilo, bunun dibine su koy, şuna şöyle yap dedi. E bunu da en sonunda robotlar yapıyor. Bunu bulut bilişimde işliyor falan. Yani bu yapı tek başına yapay zeka olarak pek nadiren bir masaüstü bilgisayarda çalışıyor olacak bir sürü şeyin entegrasyonu. Araştırmacıların şunlara ihtiyacı var. Veri bulamıyorlar. Bunu açıkça söylüyorlar. Veriye ihtiyaç var. Bir şekilde işlemci kapasitesine, işlemci gücüne ihtiyaç var. Bulut üzerinden yurt dışına gitmeye çalışıyorlar. E burada hem para ödüyorlar, hem onların da ihtiyaç duyduğu şey zaten veri. Verini getir bana, ben bir şekilde kendi veri dağarcığıma katayım diyor. Donanım, donanıma ihtiyaç var. G P U için firmaların kapısını aşındıran çok insan tanıyoruz. Bir de birlikte çalışma imkanları. Çünkü bu multidisipliner. En az iki, iki kişiye ihtiyacınız var. Alan uzmanı ve bilişim uzmanı diyelim ya da yapay zeka uzmanı. Bu ikisini bir araya getirip konuşturacak ortamlara ihtiyaç var. Şimdi gelelim hukuki ve etik tartışmalar. Aynı yere paketlenmemeli belki. Yani yakın duruyorlar ama mühendislik yönünden bakınca şöyle uzaktan. Ee, bunu en iyi hukukçular tartışır. Tartışmaya da başladılar ama bir cezai sorumluluğun ne olacağını yanlış bir teşhis koydu. Ya da otonom araba kaza yaptı, birine canına veya malına zarar verdi. Ne olacak? Fikri mülkiyet hakları ile ilgili tartışmalar var. Yapay zeka ürünlerinin fikri mülkiyet hakkı kimindir? Şiir yazabiliyor artık. İyi kötü. Satın alınıyor. Para kazanıyor. Resim yapabiliyor. Beste yapabiliyor. Bunun fikri mülkiyet hakkı kimindir? Değil mi? Büyük verinin fikri mülkiyet hakkı kimindir? Ben bir kedi resmine sahip olunca ekonomik, iktisadi bir değeri yok. E peki bir milyar kedi resmini bir araya getirdiğimde bir milyar kişiden bu ticari bir sonuç yaratıyor. Peki bunun değeri nedir? Fikri mülkiyet hakkı kimindir? Kim kullanacak, değil mi?
E, para kazandığına göre bir vergilendirme olacak. Belki miras bırakabilecek falan. Bunlar başka konular. Kişisel verilerin korunması ayrı bir tartışma. Standart oluşumları, bir de etik konusu var. Etikle ilgili çok güzel çalışmalar var. Bugün bu aramızda değil galiba. Birkaç arkadaş var. Son derece yerinde tartışmalar yapıyorlar. Bazıları bize yabancı. Yani şöyle şey yapıyor. İşte bu kişisel asistanlar odadayken bir kadının şiddet gördüğünü duyarsa nasıl tepki veriyor? Tepki vermeli mi? Yani bu kanuni bir şey değil, etik bir konu. Mesela bunları inceliyorlar. Bunlarla ilgili firmalara geri bildirim yapıyorlar falan. İnsan kaynaklarına geldiğimizde bir kere bir temel eğitimi toparlamak lazım. Hiç girmeyelim o konuya. O derya deniz, tüm Türkiye zaten bunu tartışıyor ama e, şunu görüyoruz biz. Esas problem mühendisliği fakültesine veya uzmanlığını göreceği fakülteye geldiğinde değil. Ortaokulda, lisede açılıyor makas. Problem orada başlıyor. sekiz sene boyunca çoktan seçmeli, beyin öldüren bir sınav sistemini hazırlıyoruz. Çıktığında ne beceri kazandı diye bakıyoruz. Değil mi? Ne beceri kazandı? Hadi bir paragraf yazı yazalım. Hadi şu işlemi yapalım. Hadi Excel kullanalım falan diyoruz. Bakın başka şeye giriyoruz. Sıkıntı var. Ya bu sistem hepimize sıkıntı yaratıyor ve herkes bunun farkında, bir şeyler değiştiğini düşünüyoruz. Başka tarafa geldiğimizde iş hayatına yüksek nitelikli insan kaynağını düşünelim. Bir kere yetiştirme konusu. Mühendis iş başında yetişir. Yani mezun olduğunda mühendis adayıdır. Alacağız onları, biz iş başında doğru problemlerle yetiştireceğiz. Cezbedebileceğiz. Çok fazla miktarda tersine beyin göçü programı, seyahatleri şunlar bunlar oldu. Yapabiliyor muyuz? Çok iyi değil. Görevlendirebileceğiz. Halen firmalar yüksek nitelikli insan kaynağını, mühendisi, teknik ekibi nasıl yöneteceğini, nasıl görevlendireceğini çok bilmiyor olabilir. Bunların örneklerini gördük. Ve elde tutabileceğiz. Yani şöyle düşünün, biz buradan arzı körüklüyoruz. On binlerce yapay zeka uzmanı yetiştirdik birinci kalite. E birilerinin iş vermesi lazım ya da onun iş kurması lazım, değil mi? İşte bu da bir sonraki problem setine geleceğiz. Şimdi dünya üzerinde çok ciddi yetenek açığı var. Yani on yıldır yapay zeka, makine öğrenmesi çalışıyor. Bir sürü probleme çözüm buldu denen adam parmakla gösteriliyor zaten. Çok yeni. Bu yetenek açıklarını da doldurmak için çok çeşitli stratejiler geliştiriyorlar. Ee, bildiğimiz sıradan beyin göçü bunun birinci adımı. Meslekleşme ve mesleki standartlar. Mesela ilgili meslek odalarıyla konuşurken e biz veri bilimcisini hangi meslek odasına yerleştireceğiz gibi tartışmaları var. Bunun mesleki standartları ne olacak? Bunların hepsinin tartışılması lazım bir strateji oluşurken. Bir de bir takım insanlar işini kaybedecek. Yeni işler oluşacak ama biz dönüp elli küsur yaşındaki bir kamyon şoförüne dönüp hadi gel bakalım Convolutional Neural Network kursuna götürüyorum ve seni yapay zekacı yapıyorum diyemeyeceğiz. Bu insanlara da bir çözüm yaratacak, bir kapı açacak bir şey yapmamız lazım. Şimdi gelelim en kritik konuya, ekosistem. Şimdi dünya çok hızlı değişiyor. Burada iki bin on altı, iki bin on bir, iki bin altı yıllarında, özür dilerim, dünyanın en büyük firmalarını görüyorsunuz. iki bin on sekizde piyasa değerleri Apple zaten bir trilyonu geçti.
Şimdi baktığınızda kırmızı kutucuklar içine alınmış olanlar bilişim firmaları. iki bin altıda bir tane var. İşte ekseriyetle bankalar, ne bileyim petrol şirketleri. iki bin on bir, iki bin on altıda silme, tulum çıkartmışlar. Görüntü bu. Şimdi buraya gidiyor dünya, dünya. Bu da bizdeki ekosistem. Şimdi bunların büyük olmasında problem yok. Bakın Tüpraş'ımız, Ford'umuz, Tofaş'ımız, Renault'umuz, Arçelik'imiz, Toyota'mız, bunların büyük olması son derece normal. Ama diğerleri niye küçük? Değil mi? Şimdi unicorn meselesi var bir tane mesela. Şakır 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 bazı coğrafyalardan unicornlar çıkıyor. Çok küçük coğrafyalardan da. Bu kuruluşların birinci, ikinci, üçüncü olması vesaire, yani büyük olmaları problem değil. Aslında bilişim firmalarının ve bu işi yapacak olan firmaların küçük olması problem. Teşhisi belki böyle koymak lazım. Şimdi tüm konuştuğumuz bu konuları aslında şöyle özetlemek lazım. Kendi kendini düzenleyebilen, dinamik, değişime hızlı tepki veren, kapsayıcı, ulusal ve küresel düzeyde entegre ve bilgi ve teknoloji odaklı bir ekosistem oldu mu? Zaten eğitimi, şunu, bunu, finansı vesaire tartışmıyor olacağız. O ekosistem zaten tepkisini verecek. Tekrar söylüyorum. Biz buradan on binlerce birinci sınıf yapay zeka uzmanını çıkarttık ve bir şekilde e, dedik ki yetiştirdik. E, birileri iş verecek ya da bu kişiler iş kuracaklar, değil mi? İş kurduklarında ne yapacaklar? Birilerinden gidip iş isteyecekler. Çünkü yapay zeka büyük oranda business to business çalışıyor. Değil mi? Yani birilerinin şirketlerin içinde iş yaratması, ya bunu alt yüklenici olarak bu kişilere vermesi, taşeron olarak diyeyim çok amiyane tabirle, ya da bu kişileri işe alıp kadrolarını alıp çalıştırması gerekiyor. Şimdi burada bilgi ve teknoloji arz edenler harekete geçti. İşte burada sürekli görüyoruz. Peki talep tarafı ne durumda? Biz bunu yaratmak zorundayız. Yoksa bunun sonuçları çok daha farklı. Sonuç. Yapmamız gereken ve yapılabilecek çok şey var. Yapabiliriz. Henüz tren kaçmadı. Fakat alta bir not koydum. Çok strateji çalışması gördük. Yukarıdaki yapabiliriz ifadesi gerekli adımları geciktirmeden atarsak ifadesini de içinde barındırır. Kendi haline bırakırsak bu belki o noktaya gitmeyecek. Tekrar söylüyorum. Bilinçli bir biçimde hiçbir şey yapmamak da bir stratejik tercihtir. Ben bunu tercih etmem böyle bir konuda. Geleceğimizi bu kadar etkileyecek bir konuda mutlaka hızlıca e, ilgili kişilerin bir araya gelmesiyle e, bizim yapımızı kurup e, ilerlememiz gerekiyor. Ben çok teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için.
B T K Akademi, bilginin adresi.